Arkadaşlar bugün ayın kaçı?
on iki.
on iki Mart değil mi?
Hocam bugün büyük şey.
on iki Mart iki bin on üç
Galatasaray Schalke'nin maçı var.
dokuz A sınıfı Alparslan Özdemir'le matematik dersi. Şimdi bakınız, altının küpü artı altının küpü bölü sıfır tam binde on altının küp kökü nedir? Bak buraya. Burası şşş, yeter artık. Hadi. Şimdi burası arkadaşlar iki çarpı altı üzeri üçtür. Bölü on altı bölü bin.
bin, on altı bölü bin.
bini buraya yazdım, bini.
Niye hocam?
Aşağı niye yazayım? Böyle yukarı yazdım. Paydadan kurtul. Şimdi iki ile on altı sadeleşir.
Bir bölü
Yani altı üzeri üç dursun. on üzeri üç dursun. Aşağı sekiz olur değil mi? bire sekiz ya. sekiz de iki üzeri üçtür. Şimdi küp kökünü alıyorum. Bak dikkat et. Eşittir. altı dışarıya çıktı. on dışarıya çıktı. iki de dışarıya çıktı. altmış bölü ikiden otuz.
yani bu kolay
Başka bir soru yapalım arkadaşlar. Mesela on iki çarpı on iki çarpı on iki sonsuza kadar. Bu neye eşit bakalım. Var mı bunu bilen? Cevap x olsun. Cevap x. O zaman şurası da x'tir. on iki x'in karekökü.
Kök on iki çarpı kök on iki çarpı x.
Her iki tarafın karesini alırım. on iki x eşittir x kare. Her tarafı x'e böl. on iki eşittir x'tir. Soru bitti.
on iki.
X eşittir on iki. Tamam. Başka bir soru. kırk iki artı kırk iki artı kırk iki artı. Şimdi bu soruya bakalım. Eşittir ne? Şimdi cevap x olsun.
kırk iki artı x eşittir x.
kırk iki artı x karekök eşittir x. Her iki tarafın karesini alırsam kırk iki artı x eşittir x kare. Şimdi bu denklemde bak şimdi x yerine sayılar ver. Mesela şöyle düşün. bir versen bura kırk üç, bura bir. Anlamsız. iki versen dört. Bak buraya iki veriyorsun, bura dört.
dokuz.
Hani kırk dört nerede, dört nerede? O zaman yüksel şimdi. X yerine altı ver. kırk sekiz. Burası otuz altı olur bak.
yedi verelim.
yedi verelim. X yedi için burası kırk dokuz.
kırk dokuz kök kök.
Burası da kırk dokuz. O zaman x eşittir yediymiş meğer.
yedi. Ha.
Soru bitti.
Anlaştık mı? Tamam. Başka bir çalışma yapalım. Kök içinde x artı üç artı kök içinde x eksi dört artı kök içinde altı eksi x. Bu sayı bir reel sayıdır. A sayısı bir reel sayıdır. Ancak ve ancak x çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Soru bu. Tamam. Şimdi şöyle düşünün bakın. Şu x artı üçün şu içerilerin büyük eşit sıfır olması lazım. X artı üç, x artı üç büyük eşit sıfırsa x büyük eşit eksi üçtür değil mi? O zaman eksi üçe eşit ve eksi üçte büyük yerler cevap. Burada da ikinci yerde de x büyük eşit dört olur. Hani dörtten büyük. Tamam. Şimdi burada da burada da altı eksi x x küçük eşit altıdır arkadaşlar. Doğru mu?
Evet.
altıdan
Altı.
eşit ve altıdan küçük sayılar. Şimdi bu üçünün kesimi nedir biliyor musunuz?
Altı ve altıdan küçük sayı.
Üçünün kesimi nedir? Bunu şöyle düşün. Şöyle var, şöyle var, bir de şöyle var. Şimdi
Üçünün kesişimi altı.
ama orada altı da var. Bu tam olarak bu yazı doğru olmaz da. O zaman ben diyorum ki acaba e, şu aralık mıdır? Hani dört küçük eşit x küçük eşit altı desem mi? Çünkü şöyle düşünün bak. Kesim diyoruz. Hani ortak çözümü yaparken en dar yeri alacaksın. Neden? Mesela şurada bir var. bir bu her yeri sağlıyor mu? Bak şimdi burayı sağlıyor. Burayı sağlıyor mu bir?
Hayır.
birden dört çıksa eksi geliyor. O yüzden bir olmamalı yani. O yüzden cevap dört ile altı aralığındadır. Yani bu aralıkta binlerce, on binlerce çözüm var değil mi? Tamam, geçtim.
Değil mi? Köklü sayılar.
Teşekkür ederim. Başka bir sorucuk çözelim. yetmiş iki bölü on altının karekökü artı elli bölü dokuzun karekökü eksi iki yüz bölü yüz kırk dördün karekökü artı kök sekiz arkadaşlar nedir? Soru bu. Tamam.
on altı dört dışına dört
Şimdi burası otuz altı çarpı ikinin on altısı artı yirmi beş çarpı ikinin dokuzu kök yüz çarpı iki aferin bölü yüz kırk dört
yirmi beş çarpı ikinin dokuzu. yüz çarpı yüz kırk dört.
artı iki kök iki. Hani burası dört kere iki ya. Bu otuz altı dışarıya altı diye çıkar.
On altı. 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 Altı çarpı dört.
beş bölü üç kök iki on bölü on iki kök iki artı iki kök iki.
beş çarpı üç. on çarpı on iki. on çarpı on iki.
Şimdi ben kök ikiler ortak bak şimdi. Kök iki parantezini alırsam
Tamam mı?
burada kök iki parantezini alınca bunlar sadeleşir. üç bölü iki artı beş bölü üç
Öyle yapmadım. Direkt şey tamam.
eksi ikiye böl beş, ikiye böl altı, beş bölü altı değil mi?
beş bölü altı. beş bölü altı. Artı iki.
beş bölü altı, dur şimdi. beş bölü altı artı iki kök iki. İşte bu. Burayı da çözün şu parantezin içi, cevabı bulun yani.
Tamam, üçe eşitleriz. Sınavda böyle
dokuz, on dokuz, on dokuz bölü kök altı, şey altı eksi beş bölü altı artı iki kök iki. Buradan on dört bölü altı artı iki, değil mi?
on dört bölü altı. Kök iki parantez var.
Buradan yedi bölü üç artı iki kök iki. Bu da iki kere üç altı, yedi daha on üç bölü yedi, on üç bölü iki kere üç, on üç bölü üç kök iki. Tamam. Başka bir soru çözelim.
Hocam on üç nereden geldi?
Şimdi başka bir çalışma yapalım. iki eksi kök yedinin parantez karesinin karekökü nedir arkadaşlar? Buna bakalım. Sonra bu soru bittikten sonra eksi dördün karesinin karekökü eksi eksi altının dördüncü kuvvetinin dördüncü kökü eksi eksi yedinin beşinci kökünün beşi. Evet.
Hocam birinci sekiz yüz.
Birinci soruyu kim yardım eder? Selma'cığım sen yardım et. Hatırlıyor musun? Yok. Bak şimdi bu kareler giderse arkadaşlar bu ikiler sadeleşir. iki eksi kök yedinin mutlak değeri.
Bu iki eksi kök yedi, iki eksi kök yedinin parantez içine aldım. Şimdi burada iki mi büyük, kök yedi mi büyük? Bunu karşılaştıracağız. ikinin karesi dört. Kök yedinin karesi yedi. Elbette dört küçük yedidir. Şimdi burada her iki tarafın karekökünü alınca bu dört sayısı iki olur. Bu da kök yedi olur. iki küçük kök yedi. Demek ki burada iki kök yediden küçük. Küçük sayıdan büyük sayı çıkınca sonuç negatif oluyordu. Al sana.
Koyuyoruz.
Bu kadar. Bu eksiyi de dağıtırsak arkadaşlar eksi iki artı kök yedi elde edilir. Tabi artılı sayılar şıkıdım şıkıdım başa geçer. Biter. Bu kadar. Burada iki ile karekök geçer. Eksi dördün mutlak değeri. Eksi. Burada dörtler gider. Çift eksi altının mutlak değeri. beşler gider. Eksi yedinin hayır mutlak değeri yok. Tek kuvvetlerde parantez olarak alıyorduk. Burası dört eksi altı artı yedi.
Eksi iki artı
dört, yedi daha on bir eksi altı beşe eşit arkadaşlar. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Tamam. Başka bir çalışma yapalım. Zile beş dakika kala hatırlatın bana. Kaç?
Beş dakika kaldı hocam.
Tamam.
Hocam bundan sonra kim olur mu?